Ömer benim köyüm evladım. On iki senedir buraya oturuyorum. Artık boşaltın gitsin ya.
Cami kapısında böyle bir e, yani yaşam alanı olamaz. Caminin toplum toplumun kullandığı ortak alanında böyle bir yaşam alanı olamaz. Ve orada bir, bir yanlış varsa hepimizin ortak yanlışıdır. Hani bu vatandaş kim ise ne ise bu e, devlet otoritesi bunlara sahip çıkıyordur. Yani bu buraya mekan edinemez. Böyle bir hakkı yok bu vatandaşın kim ise. Kamusal alanı, alanı işgal etme hakları yok. Hani onlar sokakta kalmışsa devlet otoritesi bu sokaktaki insanlara zaten sahip çıkıyor. Demek ki e, bir kasıtlı bir durum var o zaman. Caminin havlusunda bu. Olamaz böyle bir şey. Bu çok, çok kusurlu ve yanlış bir şey davranıştır yani.
Şehrin e, merkezinde Yeni Cami'de e, bu tarz tablonun olması hiç hoş değil. Yetkili mercilere konuyla ilgili bilgi verildi. Birkaç defa daha kendisi gelmiş. E, caminin idari heyeti sanıyorum e, adli makamlara, polislere bunu bildirdi. Alındı. Daha sonra tekrar geldi. Burada köpekleriyle beraber ortak kullanım alanını işgal ediyor. Şimdi gündüz bir şey değil ama akşam ve yatsı namazlarında burada şadırvana gelen insanlar korkuyor, endişe, endişeli bir şekilde burada abdest almak zorunda kalıyorlar. Devlet erkanının buna sahip çıkmasını bekleniyor tabii cami cemaati açısından. Gereği yapılırsa iyi olur.